Yönetim katında bugün Sabancı Holding Perakende ve Sigorta Grup Başkanı Haluk Dinçer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi sizin pek çok da title'ınız var aynı zamanda. Sabancı'yı konuşacağız ama öncelikle bir de Türk-Amerikan İş Konseyi Yürütme Kurulu Başkanısınız. Dilerseniz Amerikan ilişkilerinden başlayalım Türkiye'nin. Çünkü Bin Laden'in öldürülmesi sonrasında yeni bir dönem başladı. Amerika'nın dış politikasında bu Türkiye'ye nasıl yansıyacak? Ne dersiniz?
Vallahi olumlu yansımasını ümit ederim her şeyden önce. Bir 10 yıllık bir dönemin sonudur bu esasında. Yani dünya kamuoyu ağırlıklı olarak 11 Eylül olaylarından sonra Bin Laden'i tanıdı ve son 10 yıllık dönemde olan biten sadece orada değil tabii, sadece New York'ta değil, ondan sonra da birçok terörist aktivitede ondan önceki bir 10 yılda olduğu gibi yani son 20 yıldır Amerika'nın başına oldukça bela olmuş bir terörist esasında ve çok masum insanın da canına kıymış. Aynı zamanda bizleri ağırlıklı olarak ilgilendiren tarafı Türkiye ağırlıklı Müslümanların yaşadığı bir ülke olduğu için İslam'a da esasında haksız bir imaj verdi.
Evet.
İslam'la terörizmi çok bağdaştırdı. Bunun sona ermesi ve şeyle birlikte değerlendirirsek son dönemdeki Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da olan demokrasi dalgasıyla birlikte değerlendirirsek ümit ediyorum ki dünya artık daha barış içinde bir barış dönemine girecektir. Böyle ümit ediyorum.
Evet, Bin Laden'in öldürülmesi ardından Müslüman dünya ile Amerika arasındaki en büyük engelin kalktığı söyleniyor. Burada hani bu yeni dönemde Türkiye'nin rolü ne olacak? Ne dersiniz?
Şimdi Amerika geçtiğimiz yine bu bilhassa yine 11 Eylül'den itibaren yoğun biçimde terörizmle mücadelesinde yine bölgemizdeki çok fazla sayıdaki diktatörle, otoriter rejimlerin yöneticileriyle yakın ilişki içerisinde terörizme savaş bahanesiyle içerisinde oldu. Bundan sonraki dönemde buralara demokrasi dalgası gelmesi evet yepyeni bir dönem açacaktır. Türkiye ile de yakın işbirliği geçmişte olduğu gibi de sürecektir kanaatindeyim.
Bu arada Amerikan Başkanı Obama'ya en çok yaradı herhalde bu olay. Çünkü bakıyoruz kamuoyu desteği %56'ya çıkmış.
Evet.
Kendisi topal ördekken bir anda şahin mi oldu?
Evet, benim de okuduğum bir 11 puan kadar bir yükselme var deniyor kamuoyu araştırmalarında. Tabii Amerika'da son işte 2008'den beri bu ekonomik çalkantı bir türlü sona ermedi. Hala da devam ediyor. İlk çeyrek büyüme rakamları da oldukça düşük çıktı. Kişilerin, insanların tüketici güven endeksi oldukça düşük seviyede seyrediyor biliyorsunuz. Büyük servet kayıplarına yol açtı. Dolayısıyla 2012 seçimleri bir nebze Tehlikedeydi Başkan Obama için. Bu onun için önemli bir artı oldu. En azından oradaki savaşı kazanmış oldu. Bir de Temmuz ayında biliyorsunuz bu Afganistan'dan da çekilme yaşanacak. Onun öncesinde de esasında bir önemli aşama kaydedilmiş oldu. Öyle de bakabiliriz.
Şimdi Türk-Amerikan ekonomik ilişkileri nedense askeri ve siyasi ilişkilerdeki performansı yakalayamıyor. Hani potansiyel nerede burada? Siz de nispeten yeni döndünüz diyelim Amerika'da.
Tabii askeri ve siyasi ilişkiler çok daha köklü ilişkiler. Yani Atatürk dönemine kadar gidiyor ama İkinci Dünya Savaşı'nda oldukça hız kazanmış. Bilhassa NATO çerçevesi içinde Türkiye çok güçlü bir müttefik ülke bu bölgede. Tabii o zamanki dünya bu soğuk savaş dönemi çift kutuplu. Rusya'nın yanı başında bir Türkiye'nin Amerika için önemi bugünkünden çok daha farklı bir önem ve çok daha her iki ülkenin ilgisi, öncelikleri daha paralel. Bugün Türkiye farklı bir yerde, bölgede daha ağırlıklı bir rol oynuyor, daha proaktif ve daha kendi ihtiyacına, kendi önceliklerine yönelik bir yol oynuyor ama rol oynuyor ama yine de çok yakın bir çalışma var. Ekonomik ilişkiler, tabii Türkiye'nin doğal olarak ekonomik partneri Avrupa Birliği. Biz 1996'daki Gümrük Birliği Anlaşması'ndan sonra bilhassa Avrupa Birliği ile gerek doğrudan yatırım çekme, gerek dış ticaret anlamında çok yakın birlikte bir çalışma içerisindeyiz. Yani Avrupalı firmalar Türkiye'yi hem doğal bir, önemli bir üretim merkezi olarak görüyorlar. Türk firmalar Avrupa'yı çok ciddi bir pazar olarak görüyorlar. %50'ye yakın biliyorsunuz ihracatımız bizim Avrupa Birliği'ne. Yaklaşık yatırımların, Türkiye'ye gelen yatırımların %80'e yakını Avrupa Birliği üzerinden geliyor. Amerikan şirketleri bile olsa Avrupa üzerinden geliyor. Dolayısıyla Amerika ile bir Avrupa Birliği kadar yakın ilişkimiz istatistiklere yansımayan bir durum olmadığı da bir gerçek. Esasında kaçınılmaz bir durum bana göre. Ama Amerika ile önümüzdeki dönemde bilhassa yabancı sermaye çekme açısından. Çünkü ticarette doğal olarak gerek tüketim kalıplarının farklı olması, gerek coğrafi uzaklıklar, lojistikten doğan engeller, gerekse Avrupa Birliği'nin bize sağladığı, doğal sağladığı bazı imkanların orada, önceliklerin, imtiyazların orada olmaması, gerek işte bu son dönemde Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da yaptığımız çalışmalar, yani Amerika Birleşik Devletleri tabii çok daha zor bir pazar, daha yüksek rekabetli pazar. Dış ticarette çok mucizeler beklemenin ben gerçekçi olmadığını düşünüyorum.
Peki yeni dönemde, yeni dünyada, yeni düzende fırsatlar nerede Türk-Amerikan ekonomik işbirliğinde, ticarette?
Daha çok yatırım çekme, doğrudan yatırım Amerikan şirketlerinin Türkiye'ye çekilmesi, Türkiye ve Türkiye'nin bölgesindeki üçüncü ülkelere Türkiye'nin destek vererek üçüncü ülkelerde ortaklıklar kurulması alanında ciddi fırsat görüyoruz. Tabii Türkiye'de bazı sektörler önümüzdeki dönemde yatırım anlamında öne çıkacak. Bilhassa enerji bu anlamda, hizmet sektörleri, finansal hizmetler, sağlık sektörü, eğitim ve üçüncü ülkelerdeki her türlü yine işbirlikleri bundan sonraki dönemde ön plana çıkacak diye düşünüyorum.
Peki bunu hızlandırmak için hükümetler ne yapmalı, özel sektör ne yapmalı? Bir çalışma yaptınız mı?
Bununla ilgili biz bir araştırma, bir danışman kuruluşla çalışıyoruz neler yapılabileceği hususunda ama sonunda iş her zaman Türkiye'nin daha iyi tanıtımına, Türkiye'nin daha iyi tanıtılması için doğru platformların oluşturulmasına, belli belli sektörlerdeki yöneticilerin bir araya getirilmesine, tabii Türkiye'deki regülasyonların da daha genel kabul görmüş regülasyonlar haline getirilmesine, Türkiye'deki hukuk devletiyle ilgili endişelerin tamamen ortadan kaldırılmasına, iş ortamının iyileştirilmesi gibi konulara da tabii dayanıyor bu iş.
Şimdi Amerikan hazinesi İran'a yaptırım uygulamayan bazı bankaları kara listeye almaya hazırlanıyor diye haberler çıktı bugünkü gazetelerde. Bankalar dışında başka firmalar olacak mı? Ne dersiniz bu konuda?
Bu konuda tabii var.
TAİK'e gelen bilgi var mı?
Tabii bankaları çok daha rahat izleyebiliyorlar. Para hareketleri ve her şey kayıtlı kuyutlu ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri İran'la ticaret yapan kuruluşlara da ciddi baskı uyguluyor. Bunlarla ilgili bunlara finansman imkanlarının sağlanmasının önüne geçmeye çalışıyor. Bunları kara listeye alıyor. Yalnız finansal kuruluşlar değildir. Ve bildiğiniz gibi yine bunu Birleşmiş Milletler kararının da ötesinde yapıyor. Birleşmiş Milletler sadece bu nükleer silahla ilgili veya nükleer teknoloji çalışmalarıyla ilgili dış ticaretin ve bunun finansmanının ambargosunu kararını vermişken Amerika Birleşik Devletleri uygulamada her türlü ticaretin, her türlü yatırımın ve her türlü finansmanın engellenmesi yoluna gitti İngiltere ile birlikte ve bu yönde bir baskı uyguluyor ve bunu da çok yakından takip ediyor. Biz bunun Amerikalı muhataplarımıza yanlış olduğunu, Türkiye'nin İran'la olan hem siyasi ilişkilerinin hem ticari ilişkilerinin çok köklü olduğunu, bizim çok doğal bir ticaret partneri olduğunu İran'ın, bir kere her şeyden önce enerji konusunda zaten Rusya'ya bağımlılığın bir nebze azalması için İran'la da çalışmamız gerektiğini, doğal olarak bu ticaretin bir de bizden o tarafa bir ihracat olacağını anlattık. Bir de bu ambargoların bir yere varamayacağını da anlattık. Ne kadar anladılar bilmiyoruz ama umarım bundan vazgeçerler.
Şimdi Türk-Amerikan ilişkilerini konuşurken 3,5 milyar dolarlık helikopter ihalesinin Amerika'ya verilmiş olması da herhalde olumlu yansıyacaktır, değil mi?
Evet, onu tabii yani bir normal bir ihale olarak görme, bir satın alma ihalesi olarak görmemek lazım. O esasında çok kapsamlı bir savunma alanındaki işbirliğinin, Amerikan şirketleriyle Türk şirketleri arasındaki bir savunma işbirliğinin bir yansıması. Evet, helikopter alıyoruz ama helikopterler esasında Türkiye'de ortaklaşa üretiyoruz. İki Amerikalı kuruluşla beraber bir Türk kuruluş, TAI, Pratt and Whitney, esas Sikorsky tabii Türkiye'de üretecek. Türkiye'deki Belli kamu kuruluşlarının, askeriyenin tabii ki ihtiyacı karşılandığı gibi Türkiye'den de ciddi biçimde ihracat yapılacak.
Evet.
Türkiye'nin savunma sanayinde 1,5 milyar dolara geldi savunma sanayi ihracatı. Umarım bununla daha da gelişir. Yani basit bir satın alma olayı değil bu.
Peki şimdi Obama Amerikan ihracatını 5 yılda 2 katını çıkarma sözü vermişti. Türkiye ile Amerika arasında ticaret hacmine dair bir hedef Türk iş dünyası olarak alınan, hani şu rakama ulaşsak iyi olur diye bir çalışma var mı?
Şimdi Türkiye'nin son 10 yılda aşağı yukarı 4 milyar dolar seviyesinde bir ihracatı var. Tabii Türkiye'nin ürün gamı, Türkiye'nin güçlü olduğu ürün gamları geçmişte Amerikan pazarında her zaman bir tekstil vardı örneğin.
Evet.
Bu tekstilde giderek kayba uğradık. Onun yerini daha yüksek teknolojisi, orta teknolojili ürünler diyebileceğimiz otomotiv, otomotiv yan sanayi, demir çelik gibi biraz daha sermaye yoğun ürünler aldı. Fakat Türkiye'nin ciddi bir Amerika piyasasında önemli bir avantajımız yok bizim. Herhangi bir coğrafi avantajımız yok.
Evet.
Biraz önce söylediğim gibi tüketim kalıpları farklı. Dolayısıyla çok rahat değil burada bir hedef koyabilmek.
Evet. Ne başarı olur sizce?
Bence en doğrusu yatırım çekmektir. Yani yatırım çekmektir Amerika'dan.
Yatırım çekmek.
Amerika pazarı tabii çok büyük bir pazar. 2 trilyon dolarlık bir pazar. İthalat hacmi öyle bir yer ama biz aşağı yukarı binde birler mertebesi, binde iki mertebesindeyiz burada. Çok düşük. Ama yatırım konusunda da Amerika doğrudan yatırımı en çok ihraç eden ülke. Türkiye'nin burada ciddi bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Zira bölge için önemli bir merkezdir Türkiye.
Peki Sabancı Perakende grubuyla devam edelim derseniz, hani yıllık hedeflerinizi açıklamıştınız. 2011 hedefleri ilk çeyrek nasıl geçti? Onu konuşalım.
İlk çeyrek gayet olumlu, canlı bir piyasa var. İç tüketim gayet kuvvetli Türkiye'de ilk çeyrek. Geçen seneye göre tabii her şirkete ve her kategoriye göre perakendenin değişebilir ama bilhassa gıda dışında ben %20'lerin üzerinde görüyorum çok net bir şekilde.
Evet. Siz perakende de %20'lik bir büyüme hedefi koydunuz 2011 için. Bu doğrultuda gerçekleşecek mi? İlk çeyrek sonuçlarına bakar.
Gerçekleşecek ümit ederim. Biz hedeflerimizi aşmış durumdayız ilk çeyrekte. Böyle gerçekleşecek. Piyasa böyle devam ederse ilk çeyrek güçlü geçti. Umarım böyle devam eder.
Peki gerçekleşmeleri paylaşamıyorsunuz galiba.
Yok, onları o kadar detaya girmeyelim isterseniz.
Peki. Yeni mağaza sayısı, yatırım planları da hedefler doğrultusunda mı?
Evet, mağaza açmaya devam ediyoruz. Her üç şirketimizde de ben bizim Sabancı Holding bünyesinde Carrefour'sa, Dias'a ve Teknosa var biliyorsunuz. Hem gıda hem gıda dışında faaliyet gösteriyoruz. Her üç şirketimizde de yine ciddi bir şekilde büyüme var. Satış alanlarımız artıyor. Tabii Türkiye'de modern perakende de zaten çok hızlı gelişiyor. Sadece Sabancı gelişmiyor. Rakipler de, tüm oyuncular aşağı yukarı satış alanlarındaki büyüme yıllık bazda Türkiye'de %15 mertebesindedir. Evet. Bunun üzerine bir reel büyümeye de koyduğunuz zaman aşağı yukarı sektöründe %20 büyümesi gıda dışında bilhassa normaldir.
Yani 2011'de kaç yeni mağaza açmayı hedefliyorsunuz? 340 demiştiniz galiba.
Öyle bir rakam, evet, 340 kadar. Evet, 340 kadar. Ağırlıklı orada Diasa'nın rakam mağazaları çok ağırlıklıdır.
Evet.
Küçük formatlı indirim marketlerimiz.
Bu da yeni istihdam demek tabii.
Elbette, tabii, tabii, tabii.
2000 kişi kadar mı olacak?
2000 kişi kadar, evet.
Size bir de siz aynı zamanda Sigorta Grup Başkanısınız. Sigortacılık sektörüyle ilgili de bir değerlendirme alalım hazır sizi yakalamışken.
Evet, biz perakende ve sigorta grupları 1 Mart itibariyle Sabancı Holding'de birleştirildi ve ben grup başkanlığını üstlendim. Sigorta sektörü Türkiye'de yine gelişmeye çok açık bir sektör. Genel olarak zaten hizmet sektörlerinin önümüzdeki dönemde hızlı bir büyüme öngörebiliriz. Örneğin elementer sigortalarda Türkiye'de toplam prim üretimi gayri safi milli hasılanın yaklaşık %1'i kadar ki bu Doğu Avrupa'da bile %2, Batı Avrupa'da çok daha yüksek. Dolayısıyla çok hızlı, çok çok hızlı bir büyüme bekliyoruz.
Çok gerisindeyiz.
Hem elementer sigortada yani kasko, yangın benzeri sigortalarda sağlık, hem de bireysel emeklilik şirketimiz var bizim AvivaSA. Orada da çok ciddi bir büyüme bekliyoruz. Türkiye'de bireysel emeklilik biliyorsunuz sistemi de yeni.
Evet.
Devletin kendi oluşturmuş olduğu sandıkların yerini alan bir sistem. Orada çok ciddi bir potansiyel var. Bunlarda da yıllık büyümeler yaklaşık %20'ler seviyesinde olur önümüzdeki 5-10 senede diyebiliriz çok rahatlıkla.
Peki 2011 için öngördüğünüz büyüme hedefini sigorta tarafı için?
%20'ler mertebesindedir.
%20'ler mertebesi. Önümüzdeki dönemde sigortacılık sektöründe birleşmeler bekliyor musunuz? Potansiyel var dediniz büyümede.
Var. Konsolidasyon çok fragmente, çok parçalı bir yapısı var sigorta sektörünün. Dolayısıyla çok Türkiye'ye girmiş yabancı sigorta şirketi var. Umduğunu bulamayan çok sigorta şirketi var. Bu fragmente yapı dolayısıyla para kazanamayan çok yüksek rekabet nedeniyle para kazanamayan çok sigorta şirketi var. Dolayısıyla konsolidasyon bu sektörde kaçınılmaz gözüküyor.
Peki karlar nasıl olacak diye sormak istiyorum. Çünkü bankacılık sektöründe biliyorsunuz bir karlarda azalma beklentisi var 2011 için. Sigorta tarafında, sigortacılık sektöründe böyle bir beklenti var mı?
Yok, biz beklediğimiz yani bütçe hedeflerinin ilk çeyrekte üstündeyiz. Her iki şirketimizde de karlarda bir olumsuzluk yok ama tabii bankacılık kadar karlı olduğunu söyleyemeyiz. Bilhassa elementer sigortadaki rekabet şu anda o seviyeye gelmesinin, yani sermaye verimliliği rasyosuna göre kıyaslarsak her ikisinde de bankacılık şu anda biraz daha karlı gözüküyor ama orta vadede, uzun vadede umarım bunu aşacağız.
Hani Merkez Bankası'nın aldığı son kararlar bankacılık karlarına negatif yansıyacak diye yorumlar var sigortacılık için.
Merkez Bankası, evet. Merkez Bankası'nın aldığı kararlar bankaları etkileyecek, etkiler doğal olarak, yani etkilediği gibi, yani kredi maliyetlerinin yükselmesi doğal olarak perakendeyi, doğal olarak sigortayı, doğal olarak tüm Türkiye'yi etkileyecek. Zaten ekonomiyi soğutmaya yönelik biliyorsunuz.
Evet.
O bütün hepimizi etkileyecek kararlar bunlar. Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum Sayın Haluk Dinçer katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle yönetim katının sonuna geliyoruz. Sabancı Holding Perakende ve Sigorta Grup Başkanı Haluk Dinçer bizlerle beraber oldu bu bölümde. Kısa bir ara, devre arası devam edecek.